Başta Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Murat Kapıkıran, Serbest Veterinerler Derneği temsilcimiz Veteriner Hekim Kemal Kutlay, Nuray Hocam İstanbul Su Bilimleri Fakültesinden geliyor. Bayağı bir mikrobiyoloji anabilim dalı, su ürünleri kürsüsü, aynı zamanda Türkiye'de tek kurulan gıda güvenliği laboratuvar ve kürsüsünün de yöneticisi şu anda. Ali Geçgel Bey'i tanıyor musunuz bilmiyorum. Kadıköy'ün esnaflarından bize aslında en çok gıdaları nasıl temin ettiklerinden bahsedecekler. Cemil Bey de bizim yine TMMOB Gıda Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Bize aslında pandemiden önce ve sonra gıdadaki sorunlarımız, gıdayla kentte, büyük şehirde nasıl bir beslenme alışkanlığının bozulduğu ve beslenmeyi nasıl sağlayabildiğimiz üzerindeki bütün görüşlerinizi istiyoruz.
Evet, bu yağmurlu günde yani bir hafta önce bu organizasyona başlarken bugün yağmurlu değildi. 3-4 gün kala öyle oldu, değil mi Elif Hanım? Evet, maalesef. Ama buna rağmen açmaya düşündük. Yoksa iptal önerileri de vardı bugün için. Katılan bütün arkadaşlara, stand açanlara da teşekkür ediyoruz.
İçerisinde saat 14.
Şöyle söyleyeyim ki kentin en büyük Bunlardan bir tanesi çevresindeki tarım arazilerinde yeterince faydalanamıyor. Büyük şehirler için İstanbul gibi, Ankara gibi büyük metropoller için çok önemsiz gibi görülen
Beldesinin yaşadığı bir şehir. Yani turistler, işte göçmenler, kayıtsız insanlar, ticari ilişkiler için günübirlik gelip gidenlerle beraber çok ciddi bir nüfusla beraber yaşıyoruz. Bu nüfus tabii bizi
Herkese merhabalar. Adım Ali Geçgel. Kendim esnafım. Kemal Bey olsun, diğer katılımcılarım olsun. Çok doğru noktalara dokunarak geldiler. Hani biz hazırlandık da geldik tabii. Bu noktada birbirini tamamlayınca insan tabii mutlu oluyor. Bazı şeylerin bu şeylerle yapılması. Şimdi biz esnaf olarak tabii durumumuz daha kötüye doğru gidiyor bu noktada. Bir de bugün bildiğiniz gibi çok üzücü bir gün. Bir Bartın olayı var. Sayıların sürekli artmasından dolayı eminim ülke olarak buradaki katılımcılar olarak da çok üzgündür. Ondan dolayı herkese ve ülkemize başsağlığı diliyorum ülke aslında. Biliyorsunuz bu gıda çalışma günü nedeniyle düzenlediğimiz dördüncüsü oluyor. Dünya Gıda Çalışma Şenliği'nin dördüncüsü oluyor bu. Biz Kadıköy Tarihi Çarşı Derneği olarak Kent Konseyi'nin hem bileşeni hem de yürütme kurulu üyesi olarak katılıyoruz. Tabii ki gelenekselleşmiş hale gelen bu etkinliğimiz daha büyüyerek devam etmesini, başarıyla sürdürülebilir olmasını diliyoruz. Tarım ve gıda konusu biz esnafların en temel gündemlerinden ola gelmiştir. Günümüzde ise dünyanın ve ülkemizin en önemli gündemi haline gelmiş durumdadır. İklim krizi, pandemi ve şimdi artan enflasyon ve ekonomik krizi bize her seferinde tarım ve gıdanın ne kadar önemli temel konulardan olduğunu bizlere tekrar göstermektedir. Sağlıklı ve ucuz gıdaya erişim eskiden bizi esnafları zorlarken artık yurttaşlarımız ve halkımızı da etkilemektedir. Emin olun pazarlarda bulunan ürünler sadece inanılmaz derecede pahalı değil, artık miktarları da giderek azalarak tezgahların boş kaldığını gözlemlemekteyiz. Bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir verisi var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum tabii. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın özellikle Tarım İBB İstanbul sayfasından paylaştığı bir bilgi bu. Bayrampaşa ve Ataşehir yaş meyve sebze hallerinden getirilen ürünlerin yıl bazında düşüşünü tek tek anlatmış. Bir yılıyla 2022 arasında yaklaşık 3,8 ton arasında azalarak yaklaşık 2 milyon 730 bin ton yaş meyve sebze getirilmiş olarak gözüküyor. Buna göre Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2021 yılı bitkisel üretim ikinci tahminine göre buğdayda yaklaşık olarak 14 yılın arkadan sonra 32 yılın en düşük üretim bekleniyormuş. Buğday üretimi 17 milyon 650 bin ton tahmin ediliyor. Bu Türkiye tüketiminin oldukça altında. Arpa üretimi ise 5 milyon 750 bin ton, yani son 32 yılın en düşük seviyesine doğru gidiyoruz. 2022 verilerine ise endişeyle bekliyoruz tabii. Bu sene mazot biliyorsunuz, gübre vesaire maliyetlerinin artışı düşündüğümüzde bunun üretime nasıl yansıyacağını, tezgahların nasıl boş kalacağını biz tüketiciler hissedebiliyoruz. Bir de bu işin sağlıklı olması konusu var tabii, bizlere kadar gelen bir ürün. Biliyorsunuz geçen hafta ajanslar belli şeylerle ilgili çok önemli bir haber yaptılar. Tavuk yemi olarak ithal edilen yemlerde artık 5 çeşide onay verilecek. Bu 5 çeşitte hani hocalarım daha iyi bilir, hepsi GDO'lu mısır yemi olarak önerilmiş. Bu da tabii artık öyle bir noktaya doğru gidiyor ki hormonsuz gıdaya ulaşma olayı çok az olacak. Tarım ve Gıda Çalışma Grubumuz kurulduğu günden bu yana doğru beslenme üzerine farkındalık çalışmaları yapıyor. Çalışma grubumuzun faaliyetlerini destekliyoruz. Kadıköy esnafı olarak da sağlıklı ve ucuz gıdaya erişim için tarım ve gıda alanlarında doğru politikalar için gerekli adımların atılmalarını bekliyoruz. Hani bu noktada bu paneli düzenleyenler bizi de buraya kattıkları için teşekkür ederim.